Merhabalar. Bugün yine yeni bir gündeyiz. Hafta sonu. Tabii ki alışverişe gittik. Ercan yoktu. Ercan çalışıyor efendim. Ben gittim alışverişe. Mini, evet Tuğçe ile <laughs> birlikte.
Benle.
İlla sen de söylemesen ne olur sanki. Evet efendim, Ercan yoktu. Mecbur kaldık, gene alışveriş bize düştü. Biz de gittik. Hani normal ihtiyacımız olan haftalık, hafta sonluk. Aslında Lidl'e de gitmem lazım da Ercan olmayınca Lidl'e gidemiyorum. Çünkü biraz uzak bana. O yüzden de sadece Aldi ile yetindim. Hadi bakalım, vlogumuzu fazla uzatmayalım. Neler almışız sizlere bir gösterelim. Efendim bunlar Aldi'nin, hepsi Aldi'ye ait. Bir tane alofolya aldım. Evde kalmamıştı. Ee, biliyorsunuz çok lazım oluyor. Kullanıyoruz sürekli. Bir tane kahve sütü aldım Ercan Bey'e. Ben kullanmıyorum. Sadece Ercan içiyor. Kahve sütü bitmiş. Evde az kalmıştı. Hani hafta sonu dedik, kalmazsa şey olmayalım dedik. Bir tane kahve sütü aldım efendim.
Sen koy oraya anne, sonra kaldırırız.
Bir tane böyle ekmeğe sürülen sürme peynirlerden aldım.
Sürme peyniri değil mi?
Bir tane Talha seviyor kahvaltıda.
Hem bir
Efendim bir tane de böyle mantarlı e, mantar çorbası aslında bu.
krema.
Ben bunu tavuk yemeği yaptığım zaman, kremalı tavuk yaptığım zaman bu mantarla birlikte kremayı karıştırıp tavuklarımın üzerine dökünce muhteşem bir sos oluyor. Bu çorbayı <laughs> onun için kullanıyorum. Bir tane de bundan almıştım Knorr'un efendim. Katkı hiçbir şeysi yok. Evet, gitmişken cipsiz olur mu? Olmaz tabii. Talha Bey'in siparişleriydi. Böyle iki tane bir aldık efendim. Şöyle alayım. İki tane de bunlardan aldık. Şimdi bunlardan istiyor canınız.
Şöyle.
Bunları yiyor. İki tane de bunlardan aldım. Evet. Bir tane yumurta aldım. Ee, normal en boyu.
Bak güzel e, seçmişsin değil mi anne?
Tuğçe seçti bunu.
Bak kırık çok acı.
Evet, aman kızım kırık olmaz. Şimdi kırılır. Bizde şans yok.
Ah ya.
Bir tane yumurta aldım.
Stimmt.
Üç tane de tost ekmeği aldım. Efendim böyle küçüklerinden, böyle tost ekmeklerinden aldım. Çünkü neden? Farkında mısınız? Benim bu market videomu izleyen dostlar bilir. Selma Hanım ısıtma ekmekleri nerede? Hani biz onları <laughs> göremiyoruz diyenler olursa onlara da açıklama getireyim. Efendim benim fırınım bozuldu. O yüzden fırında yemek, kek, pasta, börek yapamıyorum.
It's over.
Ve salı gününe kadar beklemek zorundayım. Çünkü yeni bir fırın aldım. Sipariş. Neyse onu birazdan anlatayım. Çünkü Tuğçe boş boş burayı çekiyor konuşurken benim, ama neyse. İki tane de böyle efendim garnitür aldım. Bezelyesi var içinde. Mısırı var, havuçu var. Bunlar pilavın yanına garnitür olarak çok güzel gidiyor. İki pakette bunlardan aldım.
Aynen.
Efendim iki tane de böyle makarna aldım. Bu sefer Almanların <laughs> makarna hiç güzel değil ama evde bulunsun diye aldım. Dediğim gibi bir tane de krema aldım.
Evet.
Belki tavuğa yaparsam diye. Üç tane tost peyniri aldım efendim.
Böyle üç tane de bir kola, iki tane de enerji içeceği mi diyorlar ne, ondan aldım.
Evet.
Gitmişken baktım paprikalar var. Şey taze taze gelmiş. Hemen hoşuma gitti. üç pakette kırmızı paprika. Biz çok fazla tüketiyoruz bunları.
Zaten kahvaltıda hepsini hemen bitiriyorum değil mi anne yapalım.
Evet, genelde kahvaltıda yeniyor. Efendim bu kadar da salatalık aldık. Bir tane el yıkama ilacı aldık. Bir tane poytike aldık. Şey yani ıslak mendil aldım.
Aynen.
Efendim bir de böyle Talha Bey'e gene ya da Ercan iş yerine götürüyor bunları, çantasında azlık olarak koyuyor. Bir tane böyle ona milkshake'lerden aldım. İki tane de e, tavuk aldım. Efendim bir tane beyaz sirke aldım. Beyaz sirkeyi her şeyde kullanıyorum. Temizliklerimde, çaydanlıklarımda, evleri falan silerken artık biliyorsunuz beyaz sirkeyle siliyoruz. İki tane de e, içecek aldım.
İçecek kola falan.
Hepsi bu kadardı efendim. Bu kadar şeye ne kadar para ödemişim? Tam otuz altı euro yirmi iki sent verdim efendim. Fişi de yanında otuz altı euro. Şu gördüğünüz yere otuz altı euro yirmi iki sent para ödemiş bulunmaktayım. Ve bugünlük bu kadar olsun. Bunun devamında kaç dakika oldu Tuğçe?
Em, dört.
dört dakika mı oldu ha?
dört, on sekiz yani on.
Hadi beş dakika oldu diyelim. Ercan da işten gelince sizlere bir çiğ köfte yapacak. Onu çekeriz. Onunla birlikte de bu market vlogumu paylaşırım. Siz izleyicilerimize göndeririz umarak. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Evet, fırına gelelim. Onu da Ercan geldiği zaman sohbet ederek orada devamını anlatayım. Çünkü vlogumda olmasın. Birazdan görüşürüz Ercan Bey gelince.
Arkadaşlar sormayın başımıza ne geldi. Ocağı değiştiriyoruz. Ocak sipariş verdiydim. Ocağımız geldi. Fırın ocağımız. Adamlar şimdi fırın içeriye aldılar. Birazdan da e, monte edecekler. Sizler de onları gösterebilirsek göstereceğiz. Ama bittikten sonra gösteririz yeni ocağımızı. Yani yine gitti Ercan'ın paracıklar.
Merhaba dostlar, biliyorum şimdi market videosundan sonra burayı izleyeceksiniz. Aslında market videomun sonunda çiğ köfte yapacak demiştim Ercan. Çiğ köfte vlogu uzun olduğu için onu kesmek zorunda kalmıştım. Ben de ne yaptım? Ee, bugün benim hatta e, market vlogumda demiştim fırınım bozulmuştu diye sipariş vermiştik gelecekti. Evet, fırın bugün <laughs> geldi. İki haftadır bekliyorduk. Evet, Ercan Bey'in dediği gibi şimdi size çekebilirsem fırınımı çekeceğim. Ah, adamları çekmeyin. Bakın bu fırını sipariş verdim. O da geldi. İşçiler yapıyorlar.
Hı hı. Bittikten sonra da çekeriz tamam bir şekilde.
Evet, bittikten sonra size göstereceğim. Camı falan da çok güzel. Yani verdiğimiz paraya da değdi efendim.
Yani.
<laughs> Şimdi siz bunu izlerken aa hani çiğ köfte diyebilirsiniz ama fırın burada.
Çiğ köfte vlogumda vardı.
Biraz <laughs> evet, çiğ köftemizi bir önceki vlogda görmüştünüz.
Çiğ köfteyi vlogumda yaptım.
Bu onun peşinden gelecek bir video.
Evet.
Ha Ercan paracıklar gidiyor diyorsun ya.
Ercan'cığım senin paracıklar değil ki.
Kim?
Orçun'un.
Ha, ha, ha Orçun ha ben hayret ettim buna.
Ha, ha. Ee, arkadaşlar benim fırın bozuldu. Ercan dedi ki e, bana ne dedi, bozmayaydın dedi, fırınsız kullan dedi, yapma bir şey dedi. Ercan dedim olur mu öyle şey dedim, almıyorum dedi. İnanın bana öyle dedi, almayacağım dedi. Ercan yapma etme eyleme her neyse efendim. Orçun dedi ki tamam anne Allah aşkına sus dedi. <laughs> Terlik bana diyor ki bozuyorsun kırıyorsun, bıktım artık senden diyor. <laughs> Mutfağı da bu ara dışarıya çıkardık hemen.
Arkadaşlar sanki bana fırın aldırdı, sanki bana mantı mı yapıyor? Yok.
Talha ne diyor ba- baba?
Bilmiyorum.
<laughs>
Ah Selma, ah öldürdün beni.
Ha, mantı yap sen de. Ha, sen de mantı yap.
Evet dostlar. Şimdi bizim fırınımız takı.
Arkadaşlar e, monte etsinler, ondan sonra daha gösteririz güzel. Bir de içinde Selma güzel lahmacun ne yaparsa onları da gösteririz.
Heyecanım. Parmağım uf oldu, yapamam.
Ay parmağını üf.
<laughs> Bakalım adamlar ne yapıyor. Evet. Fırını şimdi aldı yerine. Benim fırın ayvan kühe. Bakalım olacak mı? Durun arkadaşlar. Biraz sonra devam edelim.
Hadi bakalım edelim. Onları ışıkları yandı, hepsi yanına dair.
Evet efendim, adamlar gitti. Talha Eliz'i yaptı bak oraya. Evet efendim, bakın fırınım geldi.
Ve açalım.
on beş dakika yanması lazımmış da ama çok gıcık ya. Şuraya el değse iz oluyor dostlar, bakın.
Ama normal cam bu Selma, normal.
Bakın. Gördünüz mü? Yani bu işte burası biraz gıcık.
Yok be, sen de normal cam cam.
Üstünü bak biraz önce sildiğimiz halde geri böyle oldu.
Olsun cam. Bak hele.
Bakın dostlar.
Bura bak, burası buz gibi. Görüyor musun? Yanlar hep yanıyor.
Evet.
Çok e, valla e, ben çok beğendim arkadaşlar.
Dur şöyle bakalım. Bu da böyle ayarları.
Hoşuma gitti.
Nasıl öğreneceğimi bilmiyorum. İki tane tepsisi var dostlar.
O, bak.
Dumanı çıkabilir dedi adam.
Evet. Ya yeni ya şimdi bu azıcık çalışması lazım on beş yirmi dakika.
Evet. Markası da neymiş? Goronji mi? Öyle bir şey.
Hmm.
Böyle. Efendim altı yüz euro parayı şu fırına gömdük.
Turuncu. Hı.
beş yüz doksan dokuz lira yani.
Hı hı. Hı hı. Sen öyle zannet.
Öyle Ercan.
Hı hı.
<coughs> Evet öyle. İşte dostlar bak havalandırmalı bakın pervaneli bu. Ben bundan hiç kullanmamıştım.
Hı.
İlk defa kullanacağım.
Bunlar yeni modeller ya.
İlk defa böyle bir pervaneli. Diğerli, diğer fırınımla alışmıştım aslında. Onu seviyordum ama maalesef bozuldu. İşte fırınım da geldi.
Hadi bol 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 fırında yemek pişirmeler.
Gözüm aydın. Bu arada tezgahım falan hepsi her yer karıştı.
Olsun.
Çünkü adamlar yapacağı her şeyi bir tarafa aldık.
Yok.
Tepsiler orada.
Ay ne olacak Selma sanki.
Bir tepsisi de burada. Burada Talhacığım var. <laughs> Evet.
<laughs>
Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ya bir şey, bu geni kenar grili geldi ya.
Ben beğendim. Sen beğeneceksin Selma, sen beğendin mi? Çok güzel.
Şu grilere uyuyordur değil mi dostlar?
Bunlara uydurduk biz. Tabii canım, ha baksana.
Sizce uygun olmuş mu değil mi?
Biz bunlara uydurduk.
Hani ben aslında komple siyah demiştim ama adamlar
Papa,
Hayır ya, bu
böyle
Papa,
iyi.
getirdi ya.
Papa, Papa,
Şu şuraları siyah olsaymış.
Selma sen orada öyle gördün. Senin seçtiğin ocak bu.
Baba,
Sen orada öyle gördün.
Tam biz Ercan'cığım biz internet Orçun bana şeyinden internetinden gösterdi.
Tamam da senin seçtiğin gibi işte.
Ama hani ne
Baba,
Güzel, çok güzel.
bileyim biraz daha parlak olsaydı şunlar gibi olabilirdi.
Baba, Baba. Das ist nicht ganz fest, das sehe ich von hier.
Nein, çok güzel.
Evet.
Güle güle kullan Selma'cığım.
Mach's mehr.
Bakalım bu bizimle kaç yıl yaşayacak. <laughs>
Ay.
Anne, Anne,
Vallahi bol bol yemek yap Selma, ben sana ne diyeyim ya.
Heyecanım aç kalıyor.
Anne.
Alakası yok işte ya.
Efendim Talha.
Abi üstüne bastı şimdi çok çok içine girme şimdi.
Evet. Bakalım dostlar. Allah olmayanlara da nasip etsin. İhtiyacı olanlara da nasip etsin. Yani gerçekten fırınsız olmuyormuş. Biz iki hafta neler çektik değil mi Ercan?
Olmuyor, olmuyor. Evet. Tabi ocak oluyordu ama fırın olmuyordu.
Evet, ocağımız oluyordu da fırınımız olmuyordu. Hiçbir şey yapıp yiyemiyorduk. <laughs>
Hem öyle hem de e, ne güzel taze taze ekmekleri ısıtıyorduk ya.
Evet, burçinleri ısıtamıyorduk.
Onu da yapamadık.
Tost ekmeğine kalmıştık.
Neyse bugün bugün yapacağız.
Bugün e, Ercan bize güzel bir tost <laughs> ekmeğinde şey tost pardon ekmek falan ısıtır.
Ne tür?
Benim elim uf oldu efendim.
Tabii tabii.
Biraz elim e, kesildiği için hani biraz Ercan değil mi bana destek <laughs> olur bu konuda.
Ay Ufuk git hele git. Uf deme. Allah'tan şansına bugün de evdeyim ha.
Aynı zamanda efendim hiç sormayın. Ee, benim balıkların suyu değişecek. Bakın e, dün değişmesi gerekiyordu. İki güne bir değiştiriyorum. Ondan sonra böyle bir mama veriyorum. Bu mama çok çabuk balıkların suyunu, rengini bozuyor. Şu an Ercan'cığım şu balıkların mamasını versene.
Vereceğim ama Selma.
Ondan sonra dostlar maalesef elim e, bantlı olduğu için bu iş hep ben yaptığım için kimse de yapmıyor.
Neyse Selma.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Sen değiştireceğim.
<laughs>
Ben akvaryum geliyor buna.
Ah ne akvaryum Ercan, ben bunu zor temizliyorum. Akvaryumu nerede temizleyeceğim?
O kendi kendini temizliyor. Evet arkadaşlar bir bakalım bakın.
Bas Ercan, tüm atma, ezmen lazım.
Bakın. Eziyorum bak. Arkadaşlar bakın bakın.
Bakın beş dakika bile sürmüyor. Saniyeler için Ercan tüm gitti.
Olur mu be?
Yeter Ercan, çok atıyorsun.
Olur mu?
Adamla şişireceğin çocuklar Ercan.
Çizsinler.
Ercan benim gibi kilo alacaklar sonra nasıl verecekler o kiloyu?
Olsun. Biz de buna biz de keser yerik.
Tamam yeter. Arkadaşlar o kadar şey hızlı yiyorlar ki maşallah.
E, acıkıyorlar.
Çocuğum yemeyin sonra kilo alırsınız.
Şimdi hiçbir şey kalmaz birazdan. Beş dakikadan kalmaz.
Öbür beyaz yok.
Ha ya yiyor ya yiyor.
Bu nerede?
Ha ha ha.
Ha amanın yazık, yesin yesin.
Hadi ye oğlum ye. Hadi ye kızım ye.
Sen ezdiğin için onu yiyemedi. Şey ezmediğin için tüm atıyorsun.
Eine Su da değiştiririz onu.
Bakın arkadaşlar Ercan bunun suyunu da değiştir elindeymiş ki mamalarını yesinler.
Karnını doyursunlar da değiştiririm Selma.
Bakın arkadaşlar şunlara bak, kapışıyorlar adeta. Maşallah size. Oy kurban olayım oy. Bu var ya suyun üstünde bir tane bile kalmayacak biraz sonra.
He, temiz yapıyorlar.
Kavga ediyorlar. Bir de kavgacılar, bir de kavgacılar. Hay Allah'ım size.
Ha, şeyi getirdiler.
Heh, adam şeyi getirdi. He. Eyeliner'ını getirdiler. Burada da benim oğlum e, iki gün boyunca ders çalışacak.
Evet, böyle dersler çalışacak dostlar. Hazırladı. Burada çalışacakmış.
Burcu'ya bakabilirsin.
Ondan sonra bu odaya artık giremeyeceğiz iki gün boyunca.
Ay.
Çünkü burada daha rahat çalışabiliyormuş.
Ya Orçun burada sınavlara öğrenmesi lazım.
Evet dostlar, biz artık kapatalım.
Evet. He, oradan da var.
Değil mi Ercan'cığım?
Tam bir vlogumuz oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gitti paracıklar ama olsun. Canı sağ olsun. Yemek yapsın da göbüş doysun ya. Bak yine zayıfladım ya arkadaşlar.
<laughs> Göbeğe bakıyorum ben de.
Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet dostlar.
Ve huzurlu ve sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.